Aslında. Onlarla çatışarak.
Aynen.
Aynen.
Bir şanstı yani. <laughs> Ondan sonra onların adamını öldürdüm. Sonra döndüm diğerlerini öldürdüm. Sonra hepsine sıkıyorum sıkıyorum sıkıyorum, düşmüyorlar.
Bakın biz seni duymuyoruz yalnız.
Ondan geliyor mu ses?
Bütün sesin ne kadar geriden geliyor? Bilgisayar olduğu için mi?
Bilgisayar olduğu için değil, benim mikrofon bozdular. Mikrofonu. Ondan dolayı kameranın mikrofonuyla konuşuyorum.
Ya.
O da kötü işte. Kameranın mikrofonu.
Neyse kanka hiç çoktan iyidir.
Hiç yoktan iyidir, sesim geliyor. Şuraya inelim hemen.
Biraz yaklaştırsan kamerayı.
Kadar yaklaşıyoruz. Buradan adam indi oraya.
Nereye gidiyoruz biz ya?
Vallahi ben de bilmiyorum, kafama göre indirdim bir yere.
E5.
Çok güzel. Burada loot'a doyum olmaz. Bana şu el bombasını verin.
Bana şu küpü verin yeter.
Karayolundayız şu an.
Yalnız çok kötü yere indirdim harbiden.
Molotov.
Molotof mu dedin sen?
Bana tabancanın ucunu verin yeter.
Ben palayla gireceğim savaşa.
Ya bende silah yok. Palayla gireceğim diyor. Survivor mı bu?
Marked a location.
Ben şurada evler var. Ay sağ ol, fırlat.
Yalnız bende sadece mermi var. Onu elimle mi atacağım? Silahla atmayın.
Kanka bende de iki x var ama asla bir tane bile silahım yok. Palaya takacağım mecbur. Bir şey söyleyeceğim. Ben palayı da kullanamıyorum ki. Telefon dondu.
Peki bir tane silah da bize versen hani.
Al aşkım.
Onun botu ölürsem var ya kan çıkartırım.
Yo tamam tamam alırım. Gel gel bu tarafa, biz öldürürüz.
Abi adam peşimde ve bot yani anladın mı? Botu ölmek istemiyorum.
Geliyorum.
Anladım. Öldüreceğiz şimdi.
Yettim kardeşim yettim.
Nerede o ya? Vektörle öldüreceğim onu.
Allah çarpsın, bot geldi. Lan lan lan.
Gel Nazlı'ca. Tatlım sana da geliyorum.
Geliyorum hemen bir dakika. Evlere bakmam lazım kanka hiçbir şeyim yok.
Tatlım biz o evleri lootladık. Gel bu tarafa.
Ya ne?
Günaydın.
Çıkıyor bu akşam maşallah. Hadi gidelim, burası iyi değil hadi.
Neyse AKM aldık mecbur.
Hiç yoktan iyidir.
Aynen öyle.
Biraz sekmese süper silah.
I got supplies.
Ay Nazlı'ya bak, adam öldürüyor. Gidelim.
Neyse bunu galiba.
Ay yok la Osman. Kime geçti bu?
Tam birine sıkarken konum atın.
Ben de. Ben de.
Ben de diyorum bunun şeyi niye bana geçmedi?
Sevmiyorum ya.
Herhalde.
Bencillik bu.
Ney bence?
<laughs> Yok ya.
Konum atın. Araba geliyor. Yok, iki numaraymış. Ay Nazlı iki numara.
Baba geliyor, sıkalım sıkın.
Arkadaşlar Mercedes aldım.
Gidelim.
Nereye gidiyoruz?
Nazlıcığım şuraya gider misin bacım? Şu ileri.
Arka yok ya. Köpek kendim de
Devam dümdüz.
Uçak geliyor. İstersen drop kovalayalım. Drop'a kardeşim drop.
O drop'a gidene kadar.
Yok mavi giden yok bunu kullanmıyorum.
Ben süreyim mi?
Gider.
Süreyim mi ben? Baba gidelim.
Nazlı mikrofonu yastığın altına mı koydun? Ne yaptın?
Ha yastığın altına koydum Betül.
Sesin geldi.
Hala mı?
Şu an iyi.
Geliyor geliyor.
Kanka bir an heyecanlanmışım da hoparlöre parmağımı koyup şeye bakıyordum, droplara bakıyordum. <laughs> Biliyorsun ki drop hassas nokta.
Aa,
Buraya bir yere düşecek drop.
o yüzden öyle yastığın altına mı koydun diye. Ne düşecek?
E nerede?
Drop nerede?
Drop sağda kaldı, kafayı yedin herhalde. Neyse ben biraz loot yapayım.
Nerede lan hani?
Aşkım drop bu tarafta değil. Sen çok yanlış yoldaydın.
Ya yürü git ya, burada bir yerde.
O baba SKS buldu.
Drop nerede lan?
Bir de susturucuyu taktım ki.
Acilen M416 bulmam gerekiyor. Teşekkürler.
Lan bu drop nerede? Çıldıracağım. Buraya bir yere düştü ya.
Hayır kanka sen yanlış geldin. Sen bir ara konudan sal.
Evet.
Aa buldum.
Ne buldun?
Drop'u buldum. Ya ben biliyorum ya.
Yalan.
Vallahi.
Hangi silah var?
Gelin benim olduğum yerde.
Ben gelmeyeceğim. Aa, M4 buldum.
Yalnız adamlar geldi. Adamlar geldi. Şimdi sıçtım ağzına.
Hazır değilim ben.
Konum atsana.
Savaşamam şu an kimseyle ya.
Fantastico mantastico. Ya bana yardıma geliyor ko.
Abi konum atın ya,
Bak bak dedim
Vurdum vurdum vurdum.
manyak mısın?
taştalar. Burada burada burada.
Vurdum.
Kanka sağdaki adam.
Tamam, ben sola gidiyorum.
Sağda taşta adam bir tanesi.
Ya,
Bizim çocuğu nereden düştü oğlum?
şimdi bayıltı onu, doğru mu?
Ben öldürmüştüm şeydekini, drop'takini.
Evet.
Diğeri de gitti, diğeri de gitti.
Aa, çok acı.
Bana sıkıyorlar, bana sıkıyorlar.
Oo çok kötü yedirdim vallahi.
Gel gel, şey var. Kamuflaj var, kamuflaj. Geliyor.
Gelsin gelsin.
Ay, yeni arkadaş var.
Lükse bak ya. Gelsin gelsin diyor.
Arkamda adam var.
Geldi, diğeri de geldi galiba.
Nerede lan onlar?
Peki hala arkanda mı?
Burada burada kimse yok.
Hallettim. Öldürmüş birini.
Harika.
İleride ileride kanka o. Tepeden sıkıyordu. Aa bak orada.
Konum atın ya. Öf.
Gördüm. 200.
Yok.
Defa diyeceğim.
Saklandı o.
195'te bir kişi var. Dağların üstünde.
Gidiyor aşağı doğru kaçıyor. Kayanın arkasına geçti.
Asla görmüyorum kimseyi.
Kayanın arkasında burada.
AK şeyle deniyorum, karla deniyorum.
Çıkacak şimdi çık.
Tutuyor.
Ay dört kişi bir adam olamaz.
Ya mermi var mı?
Yani şu an.
5.56 merminiz var mı?
Ha,
Kanka bir dakika. Gel gel gel. Lan kim vurdu?
Adam adam adam. Dur ben onu toplayayım ya. Belki vardır onda.
Bot o bot.
5.56.
taşıyacağım.
Seviye 3.
O adam yalnız
Aşağıdaki tek kaldı herhalde.
Seviye 3 yelek var.
yalan oldu herhalde.
Ne var?
O adam yalan oldu.
Seviye 3 yelek isteyen var mı?
Aa, benimki seviye 3 zaten. Zara'dan aldım.
Tamam.
Gerizekalı.
Buradaki yalan buradaki.
Bana attın 5.56.
Buradaki yalan oldu. Yürü yürü.
Kanka ne oldu? Birileri birilerini sıkıyor işte.
Ha. Gel atayım gel. Gel gel gel.
Aha karşımda.
Bu kadar mı kanki?
Kayanın arkasında.
Neyse kanka yürü yürü.
Canımı doldurur.
Arkadaşlar kurşun yedim.
Tamam, kaldırıyorum.
Sol yanımda.
O yandan.
Yalnız benim de bayağı aldı ha canım.
Akın koşma üstüne.
Nerede o? Nerede ya akı?
Teşekkürler.
Ne nerede?
Ya Akın oradaydı, adam öldürdün mü?
Öldürdüm adamı.
Ay
Öldürmüş ya. Üf, heyecanlı değil.
Arkadaşlar sizden bir şey
Ben bayılıyorum.
Oo.
rica ediyorum da. Bir şey söyleyeceğim. Şey bu oyunu ben YouTube'a atacağım da izniniz var mı?
Tabii. Olur reis, sıkıntı yok.
Tamam.
olur olur.
Kanalın ismi ne?
Yani kanalın ismi benim ismim soy ismim. Yani sıkıntı olmaz değil mi? Daha yeniyim zaten hani öylesine bir iki üç tane video atıyorum.
Karargah mı senin?
Yok, Karargah Barbaros Arı Bakışlar kanalın ismi.
Olsun ya, başlamakla göre.
Akın var mı?
Abone oluruz kardeşim, sıkıntı yok.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Hadi gidelim. Betüş.
Efendim bebeğim.
Reis gel. Yanıma gel.
Neredesin? Ya teşekkürler. İşte bu aşk. Nazlı görüyor musun?
Lan benim üstümü komple bırak.
Aşk demek PUBG'de kamuflajı vermek demek.
Allah Allah.
Evet, Naz. Paradan öyle çanta almaya benzemez.
Valla ben Zara'dan aldığım üçüncü seviye yeleğime kurşun yemişim zaten. O yüzden şu an benim üstüme gelmeyin.
Oraya bir Azer Bülbül şarkısı. Kurşun yedim ey. Sol yanım.
Aa, M416'nın olup da merminin olmaması nasıl bir şeydir ya?
Bebeğim zenginlik.
Yalnız o adam. Aynen.
Öyle deme.
Pardon.
Bence böyle bir şey.
Doğru. İşte kurşunları bile havaya sıkıyoruz biz, anladın mı?
Tabii ki de.
Bulduğunuz sisi el bombasını alın, lazım olacak.
Ahırlar anlamaz.
Ben alıyorum. Benim çantam ikinci seviye. Şaka gibi.
Benim çantam yok.
Panda al.
Nasıl çantam yok? Ne demek çantam yok ne demek?
Yok.
Aşk.
Barbaros sen nerelisin?
İstanbul.
Anladım. Biz başkentteniz. Ankara.
Aynen.
Neyi?
Güzel.
Hadi gidelim ya.
Let's go.
Sıkıcı burası.
Gidelim.
Anne çok bile durdu.
Yalnız 4 3 kişi var önümüzde ha şu an.
Oo, bitmiş.
Akın hızlı hızlı gitme ya. Bu tarafa gel.
Biz saçma sapan ölmek istiyoruz. Sanok'tan da çok şey pusucu yer.
556 lazımsa bu evde bayağı var.
Yok, tamam mı ben?
Tamam.
Eyvallah sağ olasın.
Rica ederim.
Nazlı gel artık, alan vuracak Nazlı.
Ya bir şey söyle. Aa, inanmıyorum.
Alan geliyor, kaç kaç.
Ya uf.
Yalnız alan bayağı iyi yedi ama.
Bebeğim sen neden oralardasın? Gel bu tarafa.
Adam gördüm.
Can bas Nazlı'ydı.
Marked a location.
Nerede?
Konum attım bir tarafta.
Nerede lan?
Oo, adamda M24 var.
Ne var?
Göremedim ki adamı.
İnanmıyorum ya.
Nazlı geliyorum. Saklan.
Yedim ya. Ben bayıldım beyler.
Kanka neredesin?
Nereden sıktı o bana?
Gel. Gel bu tarafa gel.
Ya uf.
Ne? Hadi teşekkür ediyorum.
Güvenli ben. Beni kaldırabilirsiniz.
Kanka şu an bir dakika geleceğim hemen.
Geliyorum.
Betül yeme.
İnşallah gelebilirim.
Betül koş, sağlı sollu yürü de tek yeme.
Abi yine ilk ölen
Orada durma.
Nazlı yedin mi?
Dur dur.
benim, şaka mı ya?
Betül. Tamam şimdi kaldır bakayım.
Gel bu tarafa. Tamam.
Adamı gördüm.
Kanka bunlar teşkilat ha.
120. 120. Alırız da ben görmedim ki.
Gördüm.
Aynen.
Akın, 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 akın.
Marked a location.
Sakin ol.
Adam attığım yerde.
Ağzıma sıçtı mı çocuğuna bak.
Ama yer değiştirmemiz lazım.
Bomba atın, molotof atın, bir
Bu şekilde olmayacak.
Şimdi sana el bombasını nasıl sallar?
şeyler atın.
Şimdi babanın bıyığına sıçtım şimdi.
Hayır. Hayır.
Yemin ederim bu oyun bende aşırı sivilce çıkartıyor artık.
Lan ne oluyor? Adam DP ile öldürüyor lan.
Betül.
Gel gel.
Lan kaldır.
Aşkım can bas.
Adam tepede.
Nerede ya adam?
Kanka kayanın orada, kayanın
130.
Tepede.
orada.
130.
Adam açıkta resmen ya.
Bir de orada.
Üç kişi bir kişi alamıyor musunuz?
Diğer taraftan da ateş ediyorlar. Yine bayıldım. Evin içinde de var galiba.
Aa,
Geliyorum. Bayılttım. Geliyorum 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 bayıl.
bayıldı. Aa,
Of.
Ah siktir, tek yedim ya. Bu kadar da olmaz ya.
İnanmıyorum.
Betül koş, adamı kaldır.
Bekle,
Oğlum kaldır koş. Kaldırırsın koş sen. Koş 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 koş.
koşun, çok heyecanlı.
Sağlı git biraz, yersin orada.
Kafayı yiyeceğim ya.
Neyse artık.
Kanka sağdan geliyor bak, gördün mü?
Adamı görüyorsun zaten şu an
Geliyor.
Barbaros sağdan geliyor.
koşuyor.
Tamam.
Can bas hemen. El bombası varsa salla bir tane.
Yok mu? Bakayım.
Gitmez.
Adam
Yok.
Molotof atıyor adam.
geliyor.
Adam molotof at.
Atsın atsın.
Şimdi sık sık sık. Salla yavrum. Sal. Aferin. El bombası geldi.
Alana da canı gidecek onu yaparsınız.
Aldım.
Sollu git, sollu git.
Aldım aldım.
Barbaros bas sen. Barbaros bas.
Betül canın...
Balım bas bas. Betül can basma lan.
Betül! Ya üzümlü kekim benim.
Sakin olun.
Hadi lan Barbaros. Ah be.
<laughs> Solda da varmış.
İkinci oldu. Olsun, güzeldi.
Arkadaşlar çok teşekkür ederim oyun için. Sağ olun. Görüşürüz.
Kardeşim ben de teşekkür ederim.
Rica ederim.
Eline sağlık. Allah'a emanetsin.
Sakin.
Sağ olun.
Soyadın neydi?
Arı bakışlılar.
Eyvallah, eyvallah kardeşim.
Rica ederim. Hoşça kalın.
Sağ olasın.
Teşekkürler. Ben yine öldüm ya. Ben hep ölüyorum.
Bir gün sen bizi öldüreceksin. Ondan sonra en son sen öleceksin öyle.